Arkadaşlar selam. Bugün WEXO airdrop'unu anlatacağım. Çok teferruatlı bir şey yok. Video çok kısa olacak muhtemelen. Şimdi Wexo e, referans üzerinden kaydolup içeride K Y C onayı yaptığınızda size on adet Wexo coin veriyor. Bu da on Şubat'ta sanıyorum e, şeye çıkıyor. E, satışa çıkacak bir coin. Şu anlık değeri bir dolar. Artık o zaman ne dolar olur bilemezsin. Artabilir, azalabilir. Bu değişiyor. Şimdi Hmm, ne yapıyorsunuz abi? Giriyorsunuz uygulamaya. Uygulamaya girişte işte kaydol kısmından işte ne bileyim isim, soyisim, mail adresi, doğum tarihi gibi şeyleri girdikten sonra referans kodu kısmı var. Şimdi burada diğer borsalar gibi referans opsiyonel değil. Referansla girmeniz gerekiyor ki, bu neymiş ya? Referansla girmeniz gerekiyor ki e, şey olacak. O referans bonusunu alabilirsiniz. Referans, benim veya herhangi bir başkasını fark etmez. Girdiniz abi. Herhangi bir referans kodunun bu arada premiumluğu yok yani. Atıyorum bir yerlerde görürsünüz on Wexo, benimki yirmi Wexo falan veriyor. Hayır, hepsi on Wexo verir. Girdiniz. E, referansınızla üye oldunuz. Sonra menü kısmından, şurada en sağ altta menü kısmından personel dataya geliyorsunuz. Orada bilgileri dolduruyorsunuz. Ondan sonra şu dördüncü sıradaki, bilerek girmiyorum ki orada bir sürü bilgi var. Blurlamayla uğraşmayın. Identity Verification var bak dördüncü sırada. Ona basıyorsunuz. Oradan da kimlik doğrulama yapıyorsunuz. Kimlik doğrulama iki dakika bile sürmüyor. iki dakikada onaylıyorlar hemen. Ondan sonra geliyorsun abi buradan yine menüdesin. Kimlik onay, kimlik doğrulama onaylandıktan sonra mail geliyor sana. Onu gördün. E-filtre programa girdin. Ee, ödüller ve kullanıcılar var üçüncü sırada. Rewards and Users. Ona bastın. Burada bu, buna geliyorsun. Burada bende tikli, sizde olmayacak. Basıyorsun üstüne, burada claim diye bir tuş olacak burada altta. Tarihin altında. O claim'e bastıktan sonra hesabına on Wexo geliyor. Şimdi bunu nasıl arttıracağız? Tutacağız abi. Referansımızda insanları üye yapacağız. Her referansta da on dolar bana, on dolar sana mantığı var. Yani bunu arttırın arttırın arttırın. on Şubat'ta da gelin hep beraber satalım. Yani sistem bu. Teferruatlı bir şey yok. Anlatmam gereken bir inceliği yok. Aynı telefondan iki hesap açmamanızı tavsiye ederim. Yani atıyorum kardeşine yapacaksın. Kendi telefonundan, kendi internetinden açma. Git onun kendi mobil verisinden yap ki banlanma. Hani ban atar mı atmaz mı bilemiyorum. Bybit airdrop'unda böyle bir şey yaşanmıştı. Uyarmama rağmen de yapan varmış. O yüzden o videoyu sildim. Ee, kendinizi garantiye alın. Boşu boşuna kimlik doğrulama yap, yapıp da elim boş götüm yaş kaldım demeyin. Hadi kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Bol kazançlar.